Biraz ekonomi konuşalım demiştik. Ee, şimdi asgari ücret meselesi de var. İşverenden bir asgari ücret açıklaması e, hali hazırda e, geldi. İşveren Sendikaları Konfederasyonu TİSK diyor ki iki bin yirmi iki asgari ücreti için bu sene asgari ücret için gerek küresel enflasyon gerek ülkemizin rekabetçiliğini etkileyen diğer faktörler de değerlendirilerek akılcı seviyede uzlaşı sağlayacağımıza inancımız tamdır. Buradaki akılcı e, ücret ne olabilir diye e, Ahmet Hocam sizinle başlayayım.
Evet. <clears throat> Yani benim görüşüm şöyle bir açıklama da vardı. Son yirmi yılın en büyük zammı şeklinde, öyle de olması lazım. Şu anda hakikaten e, orta kesim biraz esnaf, ithalat, ihracat tamam e, iyiye gidiyor. İhracat rakamları açıklandı malumunuz. Bu makroekonominin muhakkak içeriye de yansıması olacaktır. Fakat e, özellikle dar gelirli vatandaşlarımızda ciddi bir e, her zaman şey açıklanıyor işte, yoksulluk, açlık sınırları. Geçinilecek bir miktar değil. iki bin sekiz yüz mü, iki bin beş yüz mü?
iki bin sekiz yüz yirmi beş.
iki bin sekiz yüz. En az bir dört bine yaklaşması lazım net. Ki ben öyle olacağını da düşünüyorum. Onun dışında e, şu anki asgari ücretle, yani bırakın eğitim, <clears throat> kira vesaire, insanlar sadece e, gıda ihtiyacını giderebilecek durumda değil maalesef.
Şimdi sosyal güvenlik uzmanı Mert Nayir de bize katıldı.
Evet, Mert Bey daha iyi bilir.
Ekonomistleri merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
E, şimdi ekonomistlerin çok büyük bir bölümünün e, asgari ücrete yapılacak önemli bir e, zam ile ilgili e, ş, beklentisi olmanın ötesinde bir endişesi var.
Beklentisi var.
O endişeyi soracağım aslında. E, yani asgari ücrete önemli bir zam mı yapılmalı, yoksa o önemli zam miktarı kadar olan kısım e, vergiden muaf tutularak mı e, çalışana verilmeli? Çalışanın yine eline geçecek olan para e, dört bin lira olsun ama bu dört bin lira işveren yükünden e, yani verginin azalması yoluyla olsun e, diyor çoğu ekonomist.
İşverene de yansımasın. Hı.
Bunu da şöyle açıklıyor.
İşte orada da konu gene devlet mi süspanse edecek, iş işveren mi süspanse edecek?
Evet, evet. Yani belki ortaklaşa.
E, devlet asgari ücretten vergi almayacak.
Aradaki fark.
E, çünkü eğer bu şekliyle olmazsa e, pek çok öngörü şuraya çıkıyor. İşte bugün e, yüz asgari ücretle çalıştıracağım ama iki bin sekiz yüz yirmi beş liradan e, yarın bu beş bin lira dört bin lira neyse olduğunda yüz yerine yetmiş beş tane çalıştırırım ve böylelikle bir e, istihdam e, sorunu ortaya çıkacak, bir işsizlik e, durumu ortaya çıkacak. Diğer taraftan E, zaten artırılacak olan e, şey e, dolaylı vergiler yoluyla yine e, aslında e, hazineye gittiği için bunun vergiden e, muaf tutulması daha önemli der pek çok görüş. Bir sosyal güvenlik uzmanı olarak siz nasıl bakıyorsunuz?
Tabii yılın bu son dönemi her sene asgari ücret açısından çok çok önemli. Hele ki bu sene gerçekten e, tüm parametreler karşısında eriyen bir asgari ücretten bahsediyoruz. Çünkü son beş yıldır tek bir asgari ücret Ocak ayında başlıyor, Aralık ayının sonuna kadar uygulanıyor. Ancak diğer tüm emtialara baktığımız zaman onlar karşısında değer kaybeden bir asgari ücretten bahsediyoruz. Aslında yıla baktığınız zaman Avrupa Birliği yirmi altı ülke arasında yirmi birinci sırada başladık. Şu an son sıraya kadar geldik. Hatta son verilere göre Çin'deki saatlik ücretin bile altında kaldı asgari ücretli çalışanın saat ücreti. Şimdi bu yüzden işte sizin de az önce bahsettiğiniz son yirmi yılın, yirmi beş yılın e, en yüksek zammından bahsediliyor. Masada çok farklı formüller, çok farklı oranlar var. yüzde yirmiden başlıyor. Hatta dün bazı yayın kuruluşlarında yüzde altmışa kadar beklentiler olduğu söyleniyor. Diğer taraftan tabii asgari ücretlinin gözü kulağı, çünkü burada sekiz milyon kişiden bahsediyoruz. E, tabii asgari ücretliye verilecek zam diğer e, orta kademeler ve üst seviyeleri de etkileyecek tabii ki aynı zamanda. E, ama geçtiğimiz yıla bakarsak mesela yüzde yirmi bir nokta elli altılık bir zam yapıldı. Yaklaşık beş buçuk milyon asgari ücretlimiz vardı. O yüksek zamla beraber sekiz milyon oldu. Şimdi çok yüksek bir zam gelirse kaç kişi olacak asgari ücretli? Onu tekrardan değerlendireceğiz. Ama masada yüzde yirmiden yüzde altmışa kadar formüller var. yüzde otuz, yüzde otuz beş beklentileri var. İşte e, İşverenler Konfederasyonu'nun akılcı olarak nitelendirdiği, sizin de az önce masada tartıştığınız bu e, yapılacak zammın tamamını işveren mi sübvanse edecek, işveren mi karşılayacak, devlet ne kadar destek verecek, asgari ücret destekleri devam edecek mi? Yine muhalefet partisinin çok uzun zamandır masaya koyduğu, yine e, hükümetin de e, bu sene masasında olacak, ajandasında olacak asgari ücretlinin gelir vergisinin kaldırılması söz konusu olacak mı? sekiz milyon çalışanın e, gelir vergisindeki muafiyet gelecek mi? Bunların hepsi masadaki formüller. Ama tabii hem e, asgari ücretlinin, daha doğrusu on üç buçuk milyon sigortalı çalışanın, aynı zamanda işverenlerin de gözü kulağı aslında önümüzdeki ay Aralık ayı itibariyle toplanacak asgari ücret komisyonunda olacak. Son yıllarda biliyorsunuz e, en son toplantılara kadar, dördüncü toplantıya kadar e, bir sonuç çıkmıyor aslında. En sonunda son birkaç senede tarafların uzlaşmadığını biliyoruz. Bakalım bu sene bir uzlaşı çıkacak mı? Ama e, rakam beklentilerimiz, siz az önce üstadımız masada dört bin lira dedi ama tabii dört bin lira şu an e, işveren için çok çok yüksek bir rakam gözüküyor.
Neredeyse yüzde elliye yaklaşık bir zam olacak gibi gözüküyor. yüzde kırk, yüzde kırk beş bandında bir zam olacak gibi gözüküyor. Şu an e, öngörüler yüzde otuz, yüzde otuz beş bandında bir asgari ücret zammı e, kapıda gibi gözüküyor. Benim öngörüm bu şekilde şu an.
E, muhalefet ve sendikaların e, önerileri sorulmuş Çalışma ve Sosyal e, Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin'e.
Evet.
E, diyor ki alternatif vergi modelleri üzerinde çalışıyoruz. Bazıları için yasal düzenleme, bazıları için Cumhurbaşkanı kararı yeterli e, demiş.
Evet.
E, asgari ücret tespitine ilişkin de kamuoyu araştırmaları yapıldığını söylüyor. E, kamuoyu araştırmalarının taraflarını da çalışan sayısına göre işverenler, profesyonel yöneticiler, çalışan işçiler ve asgari ücret dışında maaşla çalışan kişilerle anket yapılacak e, şeklinde söylemiş.
Evet. Evet.
Üniversiteler aracılığıyla e, yürütülüyormuş buradaki anketler. E, iki bin beş yüz kişiyle anket yapılacağını söylemiş. <clears throat> Anket çalışmalarıyla ilişkinde kamuoyuna bilgi verileceğini, hangi meslek grubu ne bekliyor, hayat standartları neler, ücret durumları nasıl, e, tüm bu beklenti ve detaylar araştırmada var demiş. Şimdi burada aslında en önemli anket e, bizim için yoksulluk sınırı ve açlık sınırı değil mi? Ya bunun altında kalan bir e, asgari ücretten bahsediyoruz sonuçta.
Aslına bakarsanız evet. Çok doğru. Şu an e, yine sizin az önce bahsetmiş olduğunuz bir veridir bu. Evet, yani e, burada asgari ücret diyorum ya, Ocak ayından Aralık ayına kadar uyguladınız. Belki eski sistemde hatırlarsanız Ocak ayında bir zam yapılırdı. Temmuz ayında ikinci bir zam yapılırdı. Tıpkı <clears throat> memur aylıkları gibi. E, şimdi burada asgari ücretlinin yaşadığı sıkıntıları bir kamuoyu anketiyle bakacaklar. Bir üniversite aracılığıyla e, bunu araştıracaklar. Ama burada en önemli detay artık yoksulluk sınırının, açlık sınırının altında kalan bir asgari ücretle yılın son aylarında yaşamaya çalışan sekiz milyon vatandaşımızdan bahsediyoruz. Hani sadece asgari ücretli geçtik, tüm ücretlilerin e, çok ciddi artık maddi sıkıntılarının, ekonomik sıkıntılarının baş gösterdiğini biliyoruz. Ee, İnşallah yoksulluk ve açlık sınırı da göz önünde bulunarak, TÜİK verileri, reel enflasyon rakamları dikkate alınarak e, anketlerde de inşallah vatandaş yararına bir e, oran gelir, bir sonuç gelir ve buna göre Asgari Ücret Tespit Komisyonu e, buna göre değerlendirme yapar. E, Sayın Bakanımızın dediği gibi yani Cumhurbaşkanlığı Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun kararı zaten muteberdir. Aynı zamanda yapılacak değişiklikler, bu asgari ücretten vergi alınmaması gibi konular Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle de e, yürürlüğe alınabilecek. E, Aralık ayı dediğim gibi milyonlarca vatandaşımız için oldukça önemli bir karar ayı olacak.
E, Mehmet Bey, muhalefetin önerisi nedir burada asgari ücret için? Bu arada bin altı yüz yirmi dokuzla tüm zamanların rekoru e, kırıldı. Borsa İstanbul yüz endeksinde yüzde bir nokta yirmi beşlik bir değerlenme söz konusu. Onu da iletmiş olayım.
Şimdi öncelikle asgari ücrete yılda bir kere zam yapılması iki ikiye, yani yıl iki bölerek yapmamız gerekiyor. Şimdi dolar bazında baktığınız zaman asgari ücret sene başında yaklaşık üç yüz seksen beş dolar. Gelinen noktada enflasyon sonucunda ve doların artışını göz önüne aldığımızda iki yüz doksan bir dolara düştü.
Dolar, doğru.
Yani arada bir dolar bazında baktığınız zaman reel bir kayıp var. Bu reel kayıp önce karşılanmalı. Yani dolar kuruyla çarptığınız zaman üç bin yedi yüz kırk liralık bir asgari ücret şu andan işçiye verilmeli. Aralıktaki yapılacak görüşmeler bu zamın üstüne yapılmalı. Niye mi? Çünkü asgari ücret e, bu memlekette e, bir kesimin değil, neredeyse yüzde kırk sekiz ellisinin geçim kaynağını teşkil eden bir sistem. Yani ülkenin çoğunluğunu ilgilendiren bir konu. Az önce siz de bahsettiniz. Yani yoksulluk sınırı e, bu ülkede on bin yetmiş beş. Öyle mi hocam? Yanlış hatırlamıyorum herhalde. Açlık sınırı da üç bin doksan üç. Asgari ücret ise iki bin sekiz yüz yirmi beş. Yani açlık sınırının altında geçinen bir yüzde kırk sekizlik yapı var. Bunun telafi edildikten sonra zammın verilmesi gerekiyor. Çünkü başka türlü bu bileşenlerin ortaya gelmesi imkansız. Şimdi on dokuz yıllık bir iktidarın sonucunda geldiğimiz nokta Çin'den daha kötü bir asgari ücret, G yirmiden düşmüşüz ve asgari ücreti nasıl yükseltebiliriz bunu konuşuyoruz. Yani ortada bir ekonomik başarısızlık var. Peki buna ne sebep? Bunları, yapısal sorunları düzeltmeden asgari ücreti yükselterek bir yere varmamız mümkün değil. Bunların başında ne vardı? Güven ve istikrar ortamı bozuldu. Yani insanlar önünü göremiyor. Bir ay sonrasına adam ihale yaptığınız zaman ya da alıma çıktığınız zaman bir ay sonrasına size ihale vermiyor. İhaleler artık fiyatlar bir haftalık yapılmaya başladı. Neredeyse e, büyük A V M alışveriş merkezlerinde fiyat etiketlerini güncelleyen bir sektör oluştu. Bu kadar hızlı fiyat fiyatın değiştiği bir yönde asgari ücretin yılda bir kere belirlenmesi anlamsız. Bu demokrasiden uzaklaşma, hukukun üstünlüğünden uzaklaşma, yargı bağımsızlığının ortadan kalkması ve e, ekonomideki veya jeopolitik pozisyonumuzu da düşündüğümüz takdirde buradaki e, soru işaretleri sizin bu ekonomideki durumunun daha da yükseleceğini ortaya koyuyor. Temel sorun aslında ne miydi? Bakın bu sanırım dündü. E, görevden affının <laughs> kabul edildiği Ekonomi Bakanı. Ekonomi Bakanı ne demişti? Geçmiş dönemde Sayın Albayrak. Dedi ki ben altı aylık eğitim aldım, ekonomiden anlarım.
Burada temel hata şu: altı aylık eğitimle o insanı ekonomi bakanı yapabilecek kişiyi bizim aslında ekonomi bakanı olarak getirmemiz lazımdı. altı aylık eğitimle bu ekonominin başına geçerseniz dolar şimdi bu vaziyette olur. Dış borç çevrilemez vaziyette, bütçenin geldiği noktada artık faizin faizini ödeyecek bir seviyeye gelmiş pozisyondayız. Yani temel kaygım şu: dolardaki yükseliş durmayacak. Bunu da e, biz şöyle özetliyoruz, daha doğrusu kendi örneklemim. Yani basınç uygulamadan bir pimpon topunu yere bırakırsanız AK Parti'nin şu andaki geldiği durumdur. Tekrar aynı seviyeye gelmez. Giderek düşecektir. Kanayan bir ekonomik yara var. İnsanlar pazarda perişan, alışverişte perişan, satıcı satamadığı için perişan ve bu kanayan yarayı durdurmak için uygulanacak bu tedbirde başarılı olunması isteniyorsa önce asgari ücret üç bin yedi yüz kırk liraya getirilmesi, ondan sonrasında zamların konuşulması gerektiğini öneriyorum. Siz demin konuya girmeden önce bir kara kış fonu söylemiştiniz.
Evet.
İsterseniz oradaki önerilerimizi de sizinle ve izleyicilerimizle paylaşmak isterim. Yani
Ee, elbette çok sevinirim.
şimdi biz dedik ki bir tanesi uygulandı. Elektrikteki T R T payını kaldır. Elektrikteki Ö T V ve K D V üretimini kaldır. Yine doğalgazdaki Ö T V ve K D V'yi kaldır ve bu Ö T V doğalgazdaki kullanım fiyatını bütçeye göre, yani pozitif ayrımcılık yaparak fiyatlandır. Tarifeli bir fiyata geç. Ancak bu şekilde kara kıştan kurtulabiliriz. Ya da e, belki çarpıcı olması için örnekliyoruz ama onlarca uçağımızın olmasına gerek yok. Biri bozulursa biri yeter. İki tanesiyle biz bu işi götürebiliriz. Bu da bir fon oluşturur ve buradan bir kar sağlanabilir. Şu anda Türkiye'nin vermiş olduğu mücadele bir ekonomik mücadele mi? Evet, ekonomik mücadele. Peki buraya niye geldik? Başarısız ekonomik politikalar sonucunda geldik. Faiz düşürmeye devam ettiği sürece e, ben doktorum çok anlamam ama insanlar dolara yükselecek. Ki mevduatların yüzde elli dokuz nokta yedisinin dolarda olduğunu düşünürseniz bu güvensizliğin de bir yansıması olarak karşımızda bu ekonomik portföyü görebiliriz. Buradan çıkış, peki bu insanlar niye paralarını yatırıma döndürmüyor? Çünkü önüne göremiyor. Eğer Ankara Büyükşehir Belediyesi o kısıtlamaların yaşandığı dönemde bir hükümetten daha fazla yardım toplayabiliyorsa burada ciddi bir güven sorunu var demektir. İşte erken seçimimizin çağrısının temel sebebi de bu. Gelin seçime gidelim. Kimin seçileceğini halk karar versin ve ortada bir güven ve istikrar oluşsun ki Türkiye önüne bakacak bir ekonomik politikayla yolunu çizsin istiyoruz.
Peki Gökhan Bey, asgari ücret
Mine Hanım, bu sarı kart benim arkada çıkıp duruyor. Bana değil değil mi? Şu... <laughs> Ekrandan devamlı kötü hissettim kendimi. Sarı kart <laughs> şey yapıp duruyor. Bir bende var da o yüzden.
yok.
Yok şeyde de var.
Psikolojim bozuldu.
Gökhan Bey'de de var.
Yok, onda yok.
Bakın Gökhan Bey'in de arkasından şimdi geçiyor öyle.
Ha, ikimize de mi? Tamam o zaman.
Ona daha kare kare büyük büyük veriyorlar.
<laughs> Vallahi böyle yanıp yanıp duruyor sarı kart.
<laughs> Arkadaşlar sarı kartı çekiverin oradan. <laughs> Siz ne diyorsunuz?
Baştan beri.
Asgari ücretle ilgili.
Açıkçası ya şu andaki ekonomi olarak tabii siz daha iyi bilirsiniz aslında Mine Hanım. Yani e, sizin ilgi alanınız, mesleğiniz.
Tereciye tere satmayalım.
Evet.
Estağfurullah.
Ama şu var, bizim de e, takip ettiğimiz kadar ben de naçizane bir avukat olarak e, sahadayım, dışarıdayım, gelenden, gidenden, çarşı pazardan.
Evet.
E, hiçbir şey olmasa eve ekmek su alıyorsunuz.
E, evet yani e, şey piyasa kötü e, halk tabiriyle. E, insanların alım gücü düştü. Bunu işte gittiğimiz zaman herkesten duyabiliyoruz artık. Yani bu eskiden bir orta kesim e, diye bir şey adlandırılırdı. Şimdi orta direkt, evet, yani bunlar e, artık ifadeleri bile yetişemiyoruz.
Orta direkt ki.
Çoluk çocuğun talebine, isteğine yetişemiyoruz diye e, söylüyorlar. Tabii bu şey e, son e, asgari ücret tespit komisyonunun işi zor. E, sekiz milyon kişiyi ilgilendiriliyor. İstek ve talepler yüzde kırk beş kırk kırk beş civarında ama e, verilecek oranlar işte yüzde otuz otuz beş öngörü, yüzde otuz otuz beş civarında zam e, bekleniyor. E, bunu da işte e, devlet muhakkak ki e, yetkililer e, düşünecektir, taşınacaktır. E, işverenleri de mağdur etmeyecek şekilde. E, çünkü bunun sadece bir işçi tarafı değil, işveren tarafı var. Fazla bir e, yük geldiği zaman işverenler de yarın öbürsü gün e, eleman çıkartma sayısını kapatma veya daralma gibi e, şeyler konuşulabilir. İki tarafı da koruyacak e, dengeli bir e, zam bekliyorum açıkçası.
Peki az önce Mehmet Bey'in önerdiği o kara kış fonu için ekleyeceğiniz bir şeyler var mı?
Yok yani e,
O zaman döneyim Mert Nayır'a. E Y T'lilerle ilgili çalışmalar var mı?
Evet, şimdi son seçimlere dönüp baktığımız zaman son seçimlerde çalışma hayatı hep en büyük vaatler oldu. Yani asgari ücret de bunlardan bir tanesiydi. E, tüm uzmanlarımızın, yorumcularımızın da bahsettiği gibi çok zor bir sene olacak. Asgari ücret tespit komisyonunu gerçekten çok zor bir karar bekliyor. Bir tarafta işverenler, bir tarafta işçiler. Şimdi diğer vaatlerden bir tanesi, seçim vaatlerinden bir tanesi üç bin altı yüz ek gösterge. iki bin on sekiz seçimlerine dönelim. Yine asgari ücret, asgari ücrette gelir vergisinin kaldırılması, üç bin altı yüz ek gösterge ve emeklilikte yaş takılanlar, yirmi iki yıldır çözülemeyen emeklilikte yaş takılanlar sorunu.
Hı hı.
Dün yine Sayın Bakanımız Vedat...
Yani biri taktı emeklilikte yaşa, <laughs> hiç kimse o takıldıkları yerden alamıyor şimdi.
Evet, evet.
doksan dokuzda dört bin dört yüz kırk yedi sayılı kanunla e, yasalaşan ve yaş haddi getiren bu yasa yirmi iki yıldır kimse çözemedi. İşin aslı hiç kimse de buna elinin altını bu taşa sokmak istemedi. Çünkü gerçekten orada ağır bir yük var, ağır bir aktüerya dengesi var. Bazen emeklilikte yaş takılanlar kızıyorlar bu söylemlerime ama yirmi iki yıldır çözülemeyen bir mesele yeniden yeniden raflardan iniyor, tekrardan kalkıyor. Şimdi yine Çalışma Bakanlığı'nın gündeminde. Ancak hatırlarsanız bu işi daha önce Sayın Cumhurbaşkanımız Vedat Bilgin'e, Profesör Doktor Vedat Bilgin'e çözülmesiyle ilgili, daha doğrusu araştırılmasıyla ilgili talimat vermişti. Şimdi o araştıran kişi ve Cumhurbaşkanı'na bu işin ciddi bir yükü var. Bunu Sosyal Güvenlik Kurumu'na, Çalışma Bakanlığı'na yüklemeyelim deyip bu çalışmayı veren kişi şu an Çalışma Bakanımız. Dün yine aynı şekilde sorulara cevap verdi. Emeklilikte yaş takılanlar evet masada dedi, formüller üzerinde konuşuyoruz dedi. Bir yaş haddinden çünkü şu an e, piyasada birçok farklı şey konuşulmaya başlandı. İşte elli yaşa indirilecek, üç yaş geriye çekecek, Finlandiya modelleri uygulanacak, Almanya modeli uygulanacak. İşte her yıl için emekli maaşından belirli oranda feragat ederek emekli maaşı bağlanacak diye çok farklı formüller ve çok farklı sesler duymaya başladık. Ama Sayın Bakanımız dedi ki hayır, şu an yaş haddi yok, geriye döndürme yok, daha çalışmanın başında e, dendi. Tabii emeklilikte yaş takılanlarla ilgili unutmamak gereken bir gerçek var. En son seçimde yaklaşık otuz altı bin oy pusulasından E Y T yazmıştı hatırlarsanız Mine Hanım.
Hı hı.
Artık emeklilikte yaş takılanlar bunu bir seçim vaadi olarak görmezler. Seçim öncesinde mutlaka gerçekten bunu resmi gazetede yayınlandığını, verilecekse bir hak verilmesini ve bunu görmeyi bekliyorlar. Aynı şekilde üç bin altı yüz ek gösterge konusu, aynı şekilde staj mağdurları, aynı şekilde anneler birçok farklı müjde bekliyorlar, birçok farklı gelişme bekliyorlar, kanunlaşmasını bekliyorlar. Emeklilikte yaş takılan sorunu daha çok konuşacağız. Daha çok formül gelecek masaya. Daha çok sular akacak iki bin yirmi iki içerisinde ama herkesin beklentisi e, bu konuda sabit. Yani bu hakkın geri verilmesi ama nasıl verilecek? Gerçekten kanunu tamamen yok sayacaklar mı? O dört bin dört yüz kırk yediye atılan imza ortadan kalkacak ve yaş haddi gidecek mi? Yoksa arada e, bir uzlaşım bulunacak e, ki bence uzlaşı olmadan bu iş zaten olmaz.
Para, ne kadar bir para lazım?
Yani bu kadar ciddi bir yükü e, kabullenmez Sosyal Güvenlik Kurumu, aynı zamanda Çalışma Bakanlığı. Zaten emekli sayısı çok yüksek olan e, bir ülkeyiz.
yirmi milyon.
E, bunları da ekleyecekler mi? E, nasıl bir formülde ortak nokta bulunacak? Dediğim gibi çok konuşacağız bunu da.
Tam olarak ne kadarlık bir e, kesimden bahsediyoruz?
Maliyeti var.
Hem bütçeyi soruyorum burada hem e, kişi sayısı soruyorum. Sizde vardır öyle bir çalışma.
Tabii yani bunun aslında bin dokuz yüz sadece şuna bakmak lazım. Şu an yaklaşık emekli sayımız on üç milyona yakın emekli sayımız var.
Hı hı.
bin dokuz yüz doksan dokuzda bu kanun çıktıktan sonra Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzdan bugün bu tarihe kadar yaklaşık beş nokta yedi milyon vatandaşımız daha emekli oldu. Şimdi bu sürecin içerisinde kanun çıktığı zaman tabii bin dokuz yüz erkek sigortalı da bin dokuz yüz doksan altı ve öncesinde ilk sigorta başlangıcı olanlar, çünkü yirmi beş yıllık sigortalılık süresini dikkate almamız gerekiyor. Hemen iki bin kanun çıktı iki bin yirmi ikide emekli olabilsinler noktasında bu yirmi beş yıllık sigortalılık süresi, kadında da yirmi yıllık sigortalılık süresini almamız gerekiyor. Ee, ondan sonra sigorta girişi olanlar yine o sigortalılık sürelerini bekleyecekler ve oradaki yaş hadlerine göre emekli olacaklar. Tabii burada mevcutta çalışanlar değil sadece. Bu sürecin içerisinde yüz binlerce insan yaş haddine takıldı. Yaşlarını beklediler, emekli maaşları bu şekilde bağlandı. Sadece kanunu verdiniz e, ve burada işte birileri emekli oldu değil, geride bu hak mağduriyetine uğrayan yüz binlerce vatandaş var. Ve onlar da sonuçta Sosyal Güvenlik Kurumu'na dava açacaklar, haklarını talep edecekler. Yani bu verdiğiniz oldu değil, geriye dönük de bu işin arkasını temizlemeniz gerekiyor. Ee, bir önceki çalışmada Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıklamış olduğu Vedat Bilgin'in raporuna istinaden yaklaşık yirmi beş milyar T L yıllık bir maliyetten bahsediyoruz.
Yıllık.
Bunların hepsi bir maliyet
Yıllık.
Yıllık değil, aylık o.
hesabı.
Yıllık yüz on üç milyar.
Yani e, burada işte üç bin altı yüz, buyurun.
E, devam edin, siz tamamlayın.
üç bin altı yüz ek göstergeye de baktığınız zaman onun da maliyeti on milyar T L gibi e, bütçeler ortaya çıkıyor. Bu bütçelerin karşılanması gerekiyor. Diğer taraftan e, dediğim gibi belki vatandaş bazen tepki gösteriyor ama işte bunu verirken arka tarafta mevcut çalışan hakkını düşürürseniz o da aslında bir çözüm bulunmuş olmuyor. Yani siz emekliye emekli ikramiyesi veriyorsunuz. Arka tarafta emekli maaşlarının aylık bağlama oranlarını düşürüyorsunuz. Kimden kesiyorsunuz? Emekliye veriyorsunuz. Mevcut çalışandan alıyorsunuz.
Hı hı.
Bu doğru bir formül mü? Bence yanlış bir formül bu da. O zaman Mine'nin hakkını yiyorsunuz, benim hakkımı yiyorsunuz. O zaman emekli, emekliye vermiş oluyorsunuz gibi bir süreç ortaya çıkmış oluyor. Yani burada hakkaniyetli çözümlerin bulunması gerekiyor. Evet, orta noktalar nasıl bulunacak, bu bütçeler nasıl karşılanacak?
Ne olabilir hakkaniyet?
Bunların hepsinin e, hakkaniyetli biçimde oturulup konuşulup bir uzlaşıya varılması gerekiyor.
Peki vaktim var mı Ayşegül? İki dakika vaktim var. O zaman e, Mehmet Bey e, size sorayım. Burada e, yani ben her bütçe e, açıklandığında ya da her orta vadeli programın e, sunumu e, yapıldığında eskiden e, Ekonomi Bakanı tarafından yapılıyordu. Son e, açıklamayı Sayın Cumhurbaşkanı kendi yaptı. E, dinlediğim e, her yerde sorduğum ilk soru e, kaynak ne olacak sorusu olurdu. Sonuçta sizin de üç bin altı yüz ek göstergeyle ilgili emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili çeşitli seçim vaatleriniz vardı, anımsıyorum. Ee, daha önce de e, sormuştum. Bunu da size sorayım. Sizin bu vaatleriniz için e, kaynak neresi? Siz niye toparlanıyorsunuz?
Şimdi E Y T
İki dakikamız var dediniz ya.
Hayırdır inşallah. İki dakika reklamı var sizde. <laughs> Hayırdır?
Ha, öyle mi? <laughs> Çantayı da topladım.
Ay böyle bir <laughs> hareketlilik bilmem neler.
<laughs> Hayır, hazır ekranda görünmüyorken. <laughs>
Sınıfta zili bekleyen öğrenciler gibi değil mi?
Peki. Hakikaten biraz az çalacağım zile. <laughs> Buyurun.
E Y T yasası çıkarsa yaklaşık bundan bir milyon civarında insan faydalanacak. Bu da aylık iki nokta iki milyar liradan yıllık yirmi altı milyar lira gibi bir rakama tekabül ediyor. Yani yaklaşık hesaplayacak olursak iki buçuk milyar dolar, öyle mi?
Hı hı.
Peki üç bin altı yüz ek göstergeyi hesapladığımız zaman maliyetini on milyar, yani bir milyar dolar. Toplamda üç buçuk milyar dolarlık bir e, ekonomik kesim şey, bütçe oluşturmanız lazım. E o zaman bizim yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede dediğimizin sorusu da tam da burada. Dediler ki kasada.
Kasada.
yüz yirmi sekiz milyar dolardan üç milyar doları düşelim arkadaşlar. yüz yirmi beş milyar dolarımız kalır. Yani kaynak bulunabilir. Tabii bu işin latifesi. Niye latifesi? Çünkü ortada yüz yirmi sekiz milyar doların buharlaştırıldığı bir sistem var. Farklı farklı verilen e, demeçlerde bunu görebildiğimiz kadarıyla. Nasıl mı verebiliriz? Şöyle şu şekilde verebiliriz. Bir kere e, ülkede ciddi anlamda bir işsizlik söz konusu ve siz erken emeklilikle aslında bir milyon kişiye bir iş imkanı da tanımış olacaksınız. Bu da işin bir diğer sosyal boyutu. Eğer ki sürekli bahsettiğimiz bu beşli çete içerisindeki yapılanmaya verdiğiniz vergi istisnalarını, kira ödemelerini ya da e, affettiğiniz vergileri siz devlete kaynak olarak alırsanız bunun kaynağı çıkar. Ya da <clears throat> şehir hastanelerini ben buraya kadar arkadaş derseniz yine çıkar. Bakın şehir hastaneleri kötü bir proje değil ama altındaki e, şartlar, ekonomik şartlar ciddi anlamda Türkiye'nin bizi değil gelecek nesilleri de ciddi anlamda riske atan bir proje. Ve çok ciddi maliyetlere yer alan bir proje. dört yıllık bir e, şu andaki ödemesiyle yirmi beş hastanenin yapılabileceği bir proje. Buradan kaynak çıkması e, gerçekten mümkün ve bunlar çözülemeyecek sorunlar değil.
Ama pandemiler de gösterdi ki şehir hastanelerinin ne kadar önemli olduğunu.
Evet.
Yani böyle de bir
Hocam şehir
Ben doktor olmadığım
gerçek var.
hastanelerine karşı değilim.
için bir şey diyemeyeceğim kadar.
Bakın cümlemi belirttim. Ben şehir hastanelerinin ihale yöntemine ve şartlarına karşıyım.
E, zaten orada e, anladığım kadarıyla muhalefet kesimi yapılan e, işte köprüdür, e, geçitlerdir, hastanelerdir e, kısmını eleştirirken niye yaptınız değil, ihaleyi yanlış yaptınız gibi bir e, çekinceyi mi ortaya koyuyor?
Yani birim, birim fiyat maliyetine bakarak bunları söylüyoruz.
Hı hı. Peki.
Bunları söylediğimizde Sayıştay raporları sonuçta. Kendi yaptığımız, ürettiğimiz rakamlar değil.
Peki Mert Bey, çok teşekkür ediyorum size. Kolaylıklar diliyorum. Bir reklam arasına gideceğim.
Ben teşekkür ediyorum.
Bir sağ olunuz.
İyi yayınlar diliyorum.
Bir ufak ara verelim. Aranın ardından dış politikayla devam edeceğiz. Özgür Tör de katılacak bize.